Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit, bu videoda sizlere Hint bülbüllerinin cinsiyet ayrımı ile alakalı bilgiler vereceğim sevgili dostlarım. Hint bülbüllerinde cinsiyet ayrımı çok kolay yapılan bir e, tespittir. Öncelikle gene diğer hayvanlarda olduğu gibi Hint bülbüllerinde yumurtadan çıktıktan sonra beslenmesiyle alakalı, yani bunun için bir gün vermek, e, şu kadar günde bu kadar günde demek yanlış olur arkadaşlar, ama ortalama olarak üç ayda e, bu oluşum meydana gelmektedir. Hint bülbüllerinin genel renginden e, cinsiyetlerini ayırabiliyoruz. Hint bülbüllerinde yaş geçtikçe gaga renklerinde değişim meydana gelir. Öncelikle bir Hint bülbülü erkek olarak yumurtadan çıktığında ilk üç ayda e, gagası turunculaşmaya başlar. Dişilerde de aynı şekilde turunculaşmaya başlar. Ama erkeklerde bir fark vardır arkadaşlar. Erkeklerin gagaları kırmızıya dönük olur. Bu da bakın bizim erkeğimizin gagası neredeyse kırmızı olmuş durumda. Çünkü bizim kuşumuz üç yaşında arkadaşlar. Bu Hint bülbülümüz üç yaşında olduğundan dolayı gagasındaki kırmızılık tonu daha fazla, ama daha genç olanlarda koyu turuncu e, gaga tipi meydan, e, meydana gelmektedir. Dişilerde açık turuncudur. E, şu an bizim dişimiz nerede Allah bilir, e, bir yerde yumurtaya yatmış. E, ondan dolayı onu size gösteremiyorum ama şu anda burada gösterebildiğim erkeğimiz sürekli aktif olarak dışarıda geziyor. Bir su içiyor, bir yemiyor, yerinde durmuyor. Çekiminde de zorluk yaşıyorum. Arkadaşlar bu kuşumuz erkek. E, gagası kırmızıya dönük. Yani neredeyse kırmızı olmuş. Gaga renklerinden hayvanların, Hint bülbüllerinin cinslerini ayırmanız çok kolaydır. Elinize almanız gerekmez. Hint bülbülü sahiplenmeye gittiğinizde kafes içerisinden hem dişi hem erkek alacaksanız, eğer satıcı e, cinsiyetlerini ayıramadığını söylerse siz kendiniz göz atın. Çünkü şöyle şikayetler oluyor. E, Hint bülbül, bülbül almaya gittik. Dişili erkekli alacağız. Sa, e, satıcı bize cinsiyet ayrımı yapamadığını söylüyor. Genellikle bunu söyleyen satıcılar ellerinde fazla erkek kaldığından dolayı dişi yerine sizlere erkek maalesef verebiliyorlar. Kafese göz gezdirin. İyice kuşları süzün. E, kuşların ince olmamasına dikkat edin. E, kuşların kuyrukları bu şekilde tamamlanmışsa, çıkmışsa alın. E, kuşların gagalarına iyice bakın arkadaşlar uzaktan. Ve daha sonrasında böyle iki dakika üç dakika göz süzdürün üzerlerinde. Koyu renk gagaya sahip olan kuş e, erkek kuştur. Açık renk gagası turuncu olan kuşlar Hint bülbülleri e, dişi kuşlardır. Bunlar da kalıplar sizi yanıltır. Çünkü Hint bülbülünün çok fazla mutasyonu e, mevcuttur arkadaşlar. Mutasyon olduklarından dolayı bazen dişiler erkeklerden daha büyük görünebiliyorlar. Bazı kırma Hint bülbülleri erkeklere göre daha büyük görünmektedir. Orijinallerinde tabii ki erkekler dişilerden daha kalıplı olurlar. Ama dediğim gibi bu sizi yanıltır. En güzel ayrım e, kuşun gaga rengidir. Gaga rengi kırmızıya ne kadar dönükse, ne kadar koyu renkteyse O kuşunuz e, erkektir. Açık renkte olanlar da Hint bülbüllerinde dişidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu şekilde cinsiyet ayrımı yapmanız mümkündür Hint bülbüllerinde. Sevgili dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Şimdi buranın bu hafta artık boşaltılıp e, tadilata gireceğini başka bir videoda duyurmuştum. Malzemeler geldi arkadaşlar. E, bugün yarın burası boşaltılacak ve yeniden bir sistem kurulacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.